Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analizle sizlerleyiz. İdris şeytanı Nana ve Yaman'ı yine bir tuzağa düşürmeyi maalesef başardı. Yaman katil olduğunu kabul etti. Maalesef yine her şey en başa döndü. İdris Yaman'dan deli gibi korkuyor. Ama İdris Yaman'ın peşini bir türlü bırakmıyor. Yaman katil olduğunu söyleyerek yanlış yaptı. Yaman katil olduğunu söyleyerek her şeyi mahvetmemeliydi. Yaman daha fazla öfkesine yenilmesin. Yaman fabrika ayarlarına tekrar geri dönsün. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Nana Yaman'ı vahşi bir canavar olmakla suçlamaya devam ediyor. İdris Yaman'a öldüm sandım dediğinde beni gerçekten çok güldürdü. Normal insanlar bir şeyden veya birinden korkunca uzaklaşmayı seçer. Ama İblis İdris Yaman'ı öldürmek ve korkularından da bir an önce kurtulmak istiyor. Nana Yaman'ın suçlu olduğunu hemen ispat etmek ve konaktan ayrılmaya karar verdi. Nana aradığı bu delili asla bulamayacak. Çünkü Yaman katil değil. Öfkeli Yaman ile inatçı Nana kavga etmeye devam edecek. Ama Yusuf için Yaman ve Nana yine bir araya gelecek. Yusuf bu aralar çok üzülecek. Yusuf amcasının öfkesine şahit oldu ve maalesef gözyaşı döktü. Yaman ilk fırsatta Yusuf ile konuşacak ve her şeyi onun için yaptığını söyleyecek. Yusuf, Yaman yanında olduğu müddetçe asla korkmayacağını söyleyecek. Nana ise her yerde Yaman'ı dinleyip Yaman'ı takip etmek isteyecek. Bu durum Nana'nın Yaman'ı tanımasına ve katil olmadığını öğrenmesine sebep olacak. Sizler de düşüncelerinizi bana yazmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.